Dostlar herkese merhaba. Bugün günlerden muayene. 2020 model X-Max'imizin ikinci muayenesi. İlk aldığımızda 3. yılda bir yaptırmıştık. Sonra 2 yılda bir olarak devam ediyor. Geçen günlerde bakımını yaptırdım. 20 binlik bakıma girdi. Bunları kullananlar ağır bakım diyorlar ama yani normal. 20 bin kilometrede yapılması gerekenler çok çok da bakım olarak belki ağır bakım olabilir ama maddi olarak çok da ağır sayılmaz yani bu kilometreler için. Yaptık. Şimdi muayenemizi yaptıracağız. Sonra yola devam. 20.000 kilometreye gelmek üzereyiz. 19.875 kilometredeyiz. Her zaman bakımları tam kilometre dolmadan yaptırmak adetimdir, huyumdur. Ne olur ne olmaz. Yaptıramama durumun olabilir. Bir yere yola çıkman gerekebilir. O yüzden hazır olması neden kötü, değil mi? Orada 200-300 kilometre önce yaptırman ne kaybettirir? Artı artık motorun kilometresi arttıkça da bence bu 5000'lik bakım periyotlarını ufaktan ufaktan düşürmek lazım diye düşünüyorum. Motosiklet bakım istasyonu önceden şu çevre yolun üzerinde çok yakında bir yerdeydi. Şimdi oradan taşınmış, nereye gitmiş onu da bilmiyorum ama. Oh, sıcakta ne güzel. Çevre yolunda bu saatte de trafik var. Saat 12:10 geçiyor. Bu neyin kafası, neyin trafiği acaba? Allah'ım. Her yerin büyük araç. En sevdiğimden. Abi burası niye bu kadar kalabalık ya? Öf. Sıcaklık da 33 derece olunca 33 derece olunca bu sıcaklık gerçekten rahatsız edici. Kanki o çocuğu bu tarafın içine niye sokuyorsun kasksız kussuz ya? Kendi de şortlasın. Neyse artık insanları yargılamayacağız. Herkesin bir nedeni vardır ama çocuk yani. Yani bunu yapmak istemiyorum ama ilerlemem lazım biraz çünkü gerçekten motorun hararetini bilmem de benim hararet kırmızıya doğru yükseldi. Çıkar çıkmaz. Biz şuradan sağdan kaptırsak ne olur? Şuradan kaptıralım bari. Herkes bizim ülkede sol şeritçi. Herkes sol şeritçi olunca sağ şerit müsait olur genelde.
Vallahi polis emmi aklımı aldın ya. Vallahi aklımı aldın ya. Neredeyse normal araç muayene istasyonuna geldik ya. Buradan eski hale doğru gider bu yol. Zaten normal araç muayene istasyonu da buralarda bir yerde. Aynen öyle. Ne olacak bu işin sonu? Evet, aynı yer değil çünkü araç için olanlar ileriden sağda, bu buralardan bir yerden sol gösteriyor.
Oo, buralar ne olmuş ya? Toki mi bunlar acaba? Koskocaman halin yan tarafında Antalya Büyükşehir Belediyesi Güneş Evler sitesi. Üf. Ne kadar büyük bir kompleks olmuş. Kent lokantası. Buraya da kent lokantası geliyor öyle mi? Oo, geçiyoruz. Hedefimiz sağdaymış. Doğru. Son anda gördüm. Şurası. Bura kapalı ya.